Söylenmen hiç sana layık, sana layık düşler benden önce ay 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 ay. Aho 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 yedin ben evladım. Tutsak yüreğin biliyorsun, biliyorsun sen de ince ince ay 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 ay. Yangın yeri hep buralar sayende yok bir şikayet ay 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 ay. Bir tane akıllı adam yok amına kodumun yerinde. Gel bir sarayım aşkın olayım. Çimene bak çimene, yeşil örtüye benzer. Gece girmez hayal. Ne oluyor lan? He? İyice Türkiye evine çevirdiniz be. İyi ki bir maç kazandın ya. İyi ki bir maç mı kazandım? Oğlum siz benim nedenli büyük bir galibiyet aldığımın farkında değilsiniz herhalde. Koskoca Çekya şampiyonunu yarım saat on kişi oynamama rağmen üç atıp evine yolladım. He, bakın nazik bir insan olduğum için üç atıp evine yolladım diyorum. Yoksa sikip bıraktım demem lazım. Arkadaş ben ömrü hayatımda Galatasaray kadar ballı bir takım görmedim la. Adamın götünden bal akıyor resmen, bal. Ciddi söylüyorum akrabam. Galatasaray balı diye bir firma kur ve bal satışı yap. Bir senede dünyanın en zengini olmazsan adam değilim la. Yeryüzündeki bütün arıları topla, bunun kadar bal yapamaz. O derin Galatasaray dedikleri şey var ya, tamamen bal. Bal saray ne olacak? Vay be! Wi-Fi şifresi gibi takımdan altı yiyen Fener'ime bak sen hele. Bana bal saray diyor. Zaten buna göre ne zaman kaybetsem kötü oynadığım için kaybediyorum. Ne zaman kazansam ballı olduğum için. He. Ballı, balım ben de. Sürekli bal var bende. He. Yalamak ister misin oğlum balı? Yalatayım mı sana? Çok güzel yalatırım. He. Ulan on kişi kalan ben. Topu direkten dönen ben. Penaltısı verilmeyen ben. Muslera suratıyla kurtarış yapıyor. İcardi iki tane asist yapıyor. Bir tane gol atıyor. Ama bunların hepsi bal. Kesinlikle bal. Ulan ben balsam sen de malsın la. Bak şimdi yiğidi öldür hakkını ver. Ben her zaman doğruları konuşurum. Beni biliyorsunuz. Bende yalan yok abi. Bak objektif bir şekilde değerlendireyim. Kesinlikle bal falan değil kardeşim. Bence Pınar ve Aleyna hakkıyla kazandılar abi. Bileğinin gücüyle kazandılar. Aysu atış yapamıyor çünkü. Aysu kötü abi. Aysu'nun parkur hızı iyi ama atışlara gelince sıçıyor yani. Bu bir gerçek, bunu kabul edin.
Ne bakıyorsunuz lan? Oğlum ben bunun maçını izlemedim ki. O sırada Survivor vardı. Ben ona bakıyordum. Lan oğlum başlatma şimdi Survivor'ına ya. Adam Avrupa'da ülkemizi temsil ediyor, ülkemizi. Adam maç kazanıyor ya. Biraz saygı ya. Adama biraz saygı duyun ya. Ne demek bala kazandı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum biraz rakibinizi tebrik edin ya. Biraz böyle değil ki iyi oynadın kardeşim. Tebrik ediyorum seni kardeşim. Çok mu zor bunlar ya? Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Bir banyoya falan git istersen akrabam. Ağzını çalkala biraz. Çok güzel yalıyorsun çünkü. Adamı görüyor musun? Sırf bana olan nefretinden dolayı nasıl da hasta Galatasaraylı oldu görüyor musun? Lan istavrit kılçığı, sen ne zaman bunun beni tebrik ettiğini gördün de benden ona karşı tebrik bekliyorsun he? Ayrıca hakem rakibe kırmızı kart göstermeseydi bok kazanırdı. Görüyor musun nasıl destek çıkıyor arkadaşına? Sen de bana destek çıksana lan. Ne yapayım, bağırayım mı he? Lan kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan siz? Akıllı olun lan. Akıllı olun. Siz bu çocuğu sahipsiz mi sandınız lan? He? Vallahi bir telefonuma bakar ha. Bir kamyon adam yarın buraya bana. Kafa göz dağılırım size ha. Akıllı olun lan. Bugüne bugün ben bu kadar zenginsem, ben bu kadar para içinde yüzüyorsam canım babam Rahmi Koç sayesinde. He, Rahmi Koç kim? Ali Koç'un babası. He. O zaman teyzeoğlu ben sana biz babanız Beşiktaş dediğimde sıkıntı yok değil mi? Normal çünkü baba şey. La akıllı olun lan, karışmayacaksınız bu çocuğa. Ya tamam oğlum, benim için kavga etmeyin ya. Ben biliyorum zaten en büyük olduğumu. Boş yere kavga etmeyin. O değil de atanın ve tutanın iyi olması ne kadar önemli bir şeymiş la. Bir kez daha anladım bu maçta. Icardi'yi gördünüz mü? Sadece gol attığı yetmiyor. Bir de orta sahada Iniesta gibi pasta atıyor. Ne adam be. Yalnız biraz canı sıkkın gibi geldi bana. Çok üzüldüm gerçekten de. İnşallah önemli bir şey yoktur. Çok, onun canının sıkkın olması beni yani galibiyete sevinmedim. O kadar söyleyeyim. Muslera'ya Muslera'ya ne demeli? Ulan ne efsane bir kaleci be. Bazı hadsizler de koskoca Muslera ile Livakova'yı bir tutuyordu. Neyse ben bu hafta Pendikspor deplasmanına gideceğim. Siz kimlerle oynuyorsunuz? Ben de Rizespor deplasmanına gidiyorum. Yüzde bir milyon kazanmam gereken bir maç. İsmail Hocam inşallah uğurlu beyaz kazağını giymezse çok güzel kazanacağım inşallah. Evet. Bu arada Galatasaray'da Ankaragücü maçını Eryaman stadında oynayacak. Bütün ağlamalarına rağmen Eryaman stadına gidip oynayacak. Oynayacağım oynayacağım merak etme. Ama eğer o stadın zemininde bir tane oyuncum sakatlanırsa bak ben ne yapıyorum o federasyona ve sana. Saçma sapan zeminlerde oynamak zorunda mıyız biz ya? Bak ya oğlum siz bana niye söylemiyorsunuz bunu ya? Abi söylesenize ben bunu halledeyim iki dakikada. Bok gibi para var ya, niye söylemiyorsun ya? Aşk olsun yani. Şurada o kadar yakınız. Alo. He oğlum. Bana bak şimdi Türkiye'deki bütün statların zeminlerini hemen düzeltiyorsunuz oğlum. Hemen iyileştiriyorsunuz. E, parasını ben vereceğim merak etme. Sen bana I B A N'ını gönder, ben sana atıyorum. He. Afyon dinarı olarak atacağım, sen onu T L'ye çevirirsin, tamam mı? Bak hepsini düzeltiyorsunuz, hibrit yap, tamam mı? Hepsini hibrit yap. Hadi bakalım çabuk, haber bekliyorum senden. Evet bu kadar. Başka? Başka sorusu olan? He? İhtiyacınız falan varsa söyleyin oğlum. Çok para var ya. Cidden söyleyin ya. Sana beş kavanoz bal yaptırayım mı? He? Lazım olur. Aha.